Ali Karahasanoğlu, sayılara baktıkça çıldırıyorlar, makineleri parçalıyorlar. Malum kesim harıl harıl çalışıyor, rakamları alıyorlar. Hemen hesap makinelerinin başına geçiyor, çarpıyorlar, bölüyorlar. Sonra tekrar çarpıp yanlış olabilir mi diye tekrar bölüyorlar. Olmuyor, hesap tutmuyor. Bir türlü istedikleri rakamları sonuç hanesinde göremiyorlar. İtalya niye olamadık diye hayıflanıyorlar. Bari İspanya olsaydık ne olurdu yani? Biraz daha yüksek sesle bir şeyler söyleyebilirdik diye çıkış yolu arıyorlar. Aradan Amerika kafayı çıkartıp 26.064 ölümle zirveye çıkınca 21.067 ölü olan İtalya'yı da 18.579 ölümlü vaka yaşanan İspanya'yı da sollayınca şimdi biz ne yapacağız? Türkiye'yi kimle kıyaslayacağız? Kaldık tek başımıza. Biz Erdoğan düşmanlığını şimdi nasıl yapacağız diye kara kara düşünüyorlar. Heybede tek kalan Almanya. Ona bakıyorlar. Almanya ile bile kıyaslamanız mümkün değil. Almanya'da ölü sayısı 3495. İşte o an hesap makinesine parmaklar değil artık yumruklar vurulmaya başlanıyor. Olmaz. Olamaz. Türkiye bu ülkelerin hepsinden daha iyi durumda olamaz. Bu ülkeler ki her birinin milli geliri Türkiye'nin 2-3 hatta 4-5 katı. Onlardaki ölü sayısı Türkiye'nin kat kat fazlası. Nasıl olabilir? Biz Türkiye'yi nasıl kötüleyeceğiz şimdi diye. Hesap makinelerini bile paramparça ediyorlar. İçlerinde bazı uyanıklar var. Türkiye'nin erken süreçte hasta tanısını yapmış olmasından hareketle tanı konulan hasta sayılarını alıp bakın bakın Türkiye'de hasta sayısı nasıl da yüksek hızla ilerliyor diye aklınca Türkiye'yi kötüleyecek bir nokta yakaladığını sanıyor. Ne yani? Milli gelirde bizi 4'e 5'e katlayan ülkeler yeterli test yapamamışlar, yeterli sayıda hasta tanısını koyamamışlarsa, Türkiye ise hızlı şekilde hem kendi testini üretmiş hem de Çin'den getirtip bir günde 35 binlere varacak şekilde test yapabilecek duruma gelmişse, sonuçta da çok sayıda kişiye test yaptığı için hastaları erken tarihte yakalama fırsatı bulmuşsa, Türkiye suçlu mu ilan edilmeli yani? Bak bak, vaka sayısı ne kadar hızlı artıyor mu denilmeli. Bir kısım uyanıklar Türkiye'nin yüksek sayıda test yapmasını istismar ederek tabloyu kötü göstermeye çalışırken, bir kısım uyanıklar da Türkiye'ye göre çok daha düşük nüfusa sahip ülkelerle kıyaslama yapıp bakın bakın İrlanda'daki rakam kaçmış diye akıllarınca Arşimet'in suyun kaldırma kuvvetini bulduğunda hamamdan fırlayarak sokağa çıkmasındaki gibi üstlerinde bir havlu ile sokağa fırlıyorlar. Durun arkadaşlar, panik yapmayın. Örnek gösterdiğiniz İrlanda'nın nüfusu kaç? Ölü sayısı kaç? İrlanda'nın nüfusu 5 milyon. Koronavirüsten ölenlerin sayısı ise 406. Türkiye'nin 16'da biri nüfusa sahip olduklarına göre Türkiye'deki dünkü ölü sayısını da tahminen ekleyerek toplam sayının 1500 olduğunu varsayarak hesaplayalım. 1500 bölü 16, 93. İrlanda'nın nüfusuna göre Türkiye'deki ölüm sayısını kıyasladığımızda İrlanda'nın ölüm sayısı 93 olmalıydı.
Oysa 406. Bu solaklar, bu Erdoğan düşmanları, bu AK Parti karşıtları ne yapacaklar şimdi? Bilime önem vermediniz, halimiz harap nasıl diyecekler? Diyaneti el üstünde tuttunuz, sağlıkçıları perişan ettiniz. İşte tablo karşımızda nasıl diyecekler? Diyemiyorlar, çıldırıyorlar. Ama yine de umudu elden bırakmıyorlar. Bir kişiyi bile kandırsak kar kârdır düşüncesiyle hesaplamalar yapıyorlar. Mesela lokal bazı rakamları alıp genel sonuçlar çıkartmaya kalkışıyorlar. Ölü sayısında bir olumsuzluk bulamayınca, ölü sayısının artışında diğer ülkelerdekine benzer bir katlayan sayı oranı göremeyince, vaka sayısının artışındaki hız Avrupa ülkelerindeki artış hızı ile benzer diye ahkam kesiyorlar. İyi de bey abiler, Avrupa'daki ölüm sayısına bakın. Bir gün 30'sa ertesi gün 50, sonraki gün 80, daha sonraki gün 150, bilemediniz en iyimser olan ülkede 120. Ya Türkiye'de hemen 10 gündür 90 ile 100 arasında artıyor ölü sayısı. Temennimiz, duamız tabii ki hiç ölüm olmaması. Ama bu bela sadece bizim başımızda değil ki. Tüm dünyanın alt edemediği bir bela. Allah'a şükür diyelim. Diğer dünya devletlerindeki çok daha olumsuz tablolar Türkiye'de yaşanmadığı için. Bu sefer mızıkçılığı maske üzerinden özel hastanelerde tedavi için para alınmasından Sahra Hastanesi'nin Atatürk Havalimanı'na yapılmak istenmesinden çıkartmaya çalışıyorlar. Ama bu konularda da el attıkları ne varsa, istismar edecek neyi buldularsa tartışmaları bir günden öteye gidemiyor. Maske mi? Ücretsiz, kargo ile evinize geliyor denildi. Kargo yetişmiyor dediler. Anında yeni karar çıktı. Eczanelerden de ücretsiz alabileceksiniz. Sadece E-Devlet'ten kod almanız gerekli. Özel hastanelerin para alması da çözüldü. Bırakın özel hastanelerin para almasını, sigortası olmayanların koronavirüsten tedavisinin bile ücretsiz olarak yapılacağı açıklandı. Sanki bu solakları çıldırtmak için, sanki bu Erdoğan düşmanlarını delirtmek için bir el bunların öne sürdükleri her konuyu ellerinde patlatıyor. En son Atatürk Havalimanı'nda yapılacak Sahra Hastanesi aslında binalarla iç içe olan bir yakındaki arsada inşa ediliyor dediler. O da yalan çıktı. Havalimanının içinde pistlerin olduğu alanda hastanenin temel çalışanlarının görüntüleri yayınlandı. Bu sefer de bir pistin değeri 1 milyar dolar. Pisti niye bozuyorsunuz söylemiyle karşımıza çıktılar. Ona da cevap vereceğiz de bunlarda utanma yok. Cevap versek ne olur, vermesek ne olur?